Odun kıralım ve kendimize ev yapalım. Tamam kanka, geç olmadan ev yapmalıyız. Bir de benim televizyon bulmam lazım. Ya Tarık'ta televizyon Allah aşkına ya. <laughs> Aklım fikrim televizyonda, yemin ediyorum ki. İlk önce bir kendimize ev yapalım. Yemek toplayalım. Yatağımızı yapalım, ondan sonra televizyon buluruz. Kanka ama ben televizyon izlemeden yemek yiyemiyorum. Ya of Tarık, yersin kardeşim ya. Yersin oğlum, bu kadar da şapşal olma ya. <laughs> Tamamdır, evimiz mükemmel oldu. Şöyle kapımızı koyalım. Bu benim yatağım, bu Tarık'ın yatağı. Ve ev çok kötü oldu. Allah Allah Tarık, çok kötü olduysa iyisini sen yap o zaman. Ben yaparım iyisini. O zaman git odun kır, iyisini yap. Adama bak ya. O kadar ev yapıyoruz bir de kötü oldu diyor. <laughs> Gayet güzel oldu Tarık. Evimiz gayet de güzel oldu. Hayır bence çok kötü. Hayır abi gayet de güzel ya. Bir sus Tarık Allah aşkına ya. Tamamdır abi, sandıklarımızı da şöyle koyduk. Bakın abi evimiz mükemmel oldu ve biz radyo kafayız şu anda. <laughs> Evet ya, niye böyleyiz anlamadım. Ya bunu anlamayacak ne var Tarık işte. Radyo kafayız kardeşim ya. Neyi anlamadın işte? Yani özelliğimiz var mı herhangi bir özelliğimiz? Yani benim şu anda gördüğüm bir özelliğim yok herhalde. Ben şu an bir özellik sahibi değilim ama gelişirsek olur tabii ki de. Niye olmasın? O zaman iyi.
<laughs> İşte oradalar arkadaşlar.
Of Tarık ya, eve başka acaba ne yapsak abi, bir düşünsene. Ne düşüneceğim Allah aşkına? Ne düşüneceğim, sadece kafam radyo kafa.
Şimdi onları arkadaşlar tuzağa düşüreceğim. Hemen şöyle evlerin önüne ufak bir tuzak hazırlıyorum. Tamamdır, süper oldu. <laughs> Şimdi hemen tuzağın üzerini sahte çimenle kapatalım.
Hazırladın mı tuzağı, hazırladın mı?
Evet kanka, hazırladım. <laughs>
İyi, güzel güzel, şimdi tuzağa düşecekler. <laughs>
Neyse gel Tarık ya, gidelim birazcık madende bir şeyler toplayalım. Tamam kanka, madene inelim. Hadi gel kanka, harbiden biraz madene demir toplayalım. Allah! Oh, ne oluyor? Hayır, hayır olamaz, tuzağa düştük. Allah'ını seven kurtarsın bizi. Oğlum ne oluyor, bu tuzağı kim açtı?
<laughs> İki tane radyo kafa.
Evet, sizi yakaladığımız iyi oldu.
Olamaz.
Artık bizimsiniz. <laughs>
Kanka ne yapacağız? Bilmiyorum Tarık, bilmiyorum kardeşim. Olamaz kanka. Biz nasıl çıkacağız buradan? Bilmiyorum kardeşim, yandık. Şimdi tuvaletler bizi esir aldı. Evet arkadaşlar. <laughs> Çıkartın bizi buradan, ne istiyorsunuz? Biz iki tane ezik radyo kafayız. Ne istiyorsunuz bizden?
Kapayın çenenizi.
<laughs> Olamaz arkadaşlar. Kanka her şey buraya kadarmış. Harbiden Tarık kankam. Harbiden Tarık kankam. Harbiden her şey buraya kadarmış. <laughs>
Hey, onları rahat bırakın.
Ben Ultimate Titan TV Man. Hepinizin işini bitireceğim. Gelin buraya.
Ultimate Titan TV'me geldi, saldırın!
Ha ha, bana mı saldıracaksınız oğlum? Ben Ultimate Titan TV Man. Hepinizin işi bitti. Al bakalım sana şimdi boblar sizi. Al bakalım. Ha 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 ha. Kimse benim işimi bitiremez oğlum. Ben Ultimate Titan TV Man.
Oo!
Çocuklar, çocuklar, iyi misiniz bakalım?
Ana bu ne be? Televizyon kafa geldi. Oo, televizyon kafa. Abi bana televizyon ver.
Haha, ne saçmalıyorsunuz çocuklar siz, ne televizyonu? Kurtaracağım sizleri.
Vallahi kurtarın bizi. Çok teşekkür ederiz sana Ultimate Titan TV Man.
Rica ederim, çıkın bakalım. Aha.
TV Man abi televizyon verir misin bana? TV Man abi sen bunu dinleme, bu kafayı yemiş televizyonla.
Ne yapacaksın televizyonu oğlum?
Ne yapayım, izleyeceğim. Ya siz o kadar bizi kurtarmışsınız. Bu hala televizyon derdinde. Tarık bir sus Allah aşkına. Uf tamam.
Gelin gelin, sırtıma binin, sizi götüreceğim buradan.
Tamam gel bak, Ultimate Titan TV Man'in sırtına bineceğiz kardeşim. Tamam binelim.
Abicim sıkı tutunun.
Allah abi benim uçma alerjim var, birazcık yavaş uç.
Daha ne kadar yavaş uçayım işte. Bu kadar yavaş uçabiliyorum.
Abi benim yükseklik korkum var.
Ya bu kadar da korkak olmayın abicim be. Bu kadar da korkak olmayın ya. <laughs> İşte geldik. Bakın burası benim evim.
Oh be, sonunda geldik arkadaşlar.
TV Woman, bak kimler geldi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hanım bana bir hamburger versene.
Ya hamburger yeme aşkım ya, çok sağlıksız.
Tamam o zaman kurabiyeli süt ver.
Tamam.
Çok lezzetli görünüyor. Teşekkür ederim.
Aha, şuna bakın arkadaşlar, Ultimate Titan TV Man örümcek çocuğun yemeğinden yiyor.
Siz de yemek istiyor musunuz çocuklar?
Yoksa sağ olun sağ olun. Ben yemek istiyorum. Bir hamburger yiyeceğim ben. Tarık ayıp ya.
Hamburger mi yiyeceksin? Al bak hemen veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Tarık insan gibi ye.
Sen acıkmadın mı?
Ben de acıktım aslında ama utandığımdan söyleyemedim.
Al bakalım sen de benim gibi sağlıklı şeyler ye.
Ana meyve tabağı. Ben çok severim meyve tabağı. Oo, çok lezzetliymiş. İşte arkadaşlar şuna bakın.
Vay be, helal olsun sana, bak ne güzel geliştin.
Yeni bir silahım oldu Ferit Aile. Şuna bakın abi, silahım efsane. Allah yedim. Ben de senin gibi oldum. Baksanıza arkadaşlar, böyle titan radyo kafa olmaya başladı. Bakın 5 kafalı radyo kafa olduk.
Aferin size çocuklar, helal olsun.
Ama biz daha da gelişmek istiyoruz abi. Daha da gelişmek istiyoruz.
Evet, daha da gelişelim.
Oh be, yemeğimi de bitirdim. Demek ki daha fazla gelişmek istiyorsunuz. Gelin bakalım o zaman.
Nereye gelelim abi, ne yapacağız?
Daha fazla gelişmek için skibidi tuvaletlerin işini bitirmelisiniz.
Kanka duydun mu? Şimdi tuvaletlerle savaşacakmışız. Abi savaşmadan gelişemez miyiz?
Yok öyle dünya. Takip edin beni.
Kanka gel takip edelim. Büyük ihtimalle bizi şimdi tuvaletlerin yerine götürecek. Onlarla savaşacağız ve gelişeceğiz. Ben savaşmasam olur mu? Abi niye savaşmayacaksın ya? Demedim mi gelişmek istiyorum diye. O kadar gelişmek istemiyorum. Allah Allah, of Tarık ya. Yine korkaklığın tuttu kardeşim. Yine abi korkaklığın tuttu. Ne kadar korkaksın sen ya.
Geldik abi, işte burası. Bakın skibidi tuvalet küresi.
Ona şimdi tuvalet küresi mi? Arkadaşlar şuna bakın. Kanka ben savaşmayacağım. Of Tarık, savaşmazsan savaşma, savaşamazsan gelişemezsin.
Gel Tarık gel, ben sana daha güzel bir şey vereceğim.
Ana bak Tarık sana ne verdi gördün mü? Olamaz televizyon. Tarık çekil, arkanda şimdi tuvalet var. Eyvah Allah, evet sana saldırıyor, sana saldırıyor. İşte bitireceğim onu kanka, dur dur. Oh tamam bitirdim.
Sen gel buradan televizyon izle. Arkadaşın da gelişsin. Ha ha ha.
Hadi Tarık yürü, bak televizyon. Tamam teşekkür ederim. <laughs> Baksanıza arkadaşlar, favori programını izlemeye başladı. Oh be, vallahi kendime geldim.
Hadi bakalım sen de yürü git onların işini bitir.
Tamam Ultimate Titan TV ben abi. Şimdi onlara gününü göstereceğim. Gelin bakalım buraya. Benim adım Radyo Kafa. Ferited ailesi ölmez ve Radyo Kafa ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Al bakalım.
Saldıracağım, işini bitireceğim.
Al bakalım. Al bakalım, benim işimi bitireceksin he. Alın bakalım size. Olamaz Ferited ailesi, mermim bitti.
Aa, mermi bitti, işim bitti. Aa.
Mermim bitmesi demek işim bittiği anlamına gelmiyor. Sen de al bakalım. Sen de al şimdi. Bop bop yes yes yes. W dip dip. Al bakalım abi, işte bu. Siz de alın bakalım. Siz de alın bakalım. Of Ferited ailesi of. Çok dolu burası abi. Aşırı dolu arkadaşlar. Bu ne, her yerde şimdi tuvalet var. Al bakalım, senin işini bitireceğim. Uzun saçlı şimdi tuvalet. Sen de al bakalım. Aa geliştim arkadaşlar. Şuna bakın. Titan radyo kafa oldum. Dur bakayım. Yeni silahlarımı deneyeceğim abi. Buradan çıkmam lazım ama. Bu arada uçma özelliğim de geldi. Uf, yeni silahıma bak. Bir de şu geldi arkadaşlar. Efsane.
Aferin, helal olsun sana. Seni kutluyorum evlat. Çok iyi geliştin.
Evet, her şey sizin sayenizde, çok teşekkür ederim. Oh, çok komik. Oh, <laughs> aşırı komik. Of Tarık ya, yemin ederim şu televizyonu izleye izleye beynini yitirdin kardeşim ya. Beynini. O sen öyle zannet.
<laughs> Buldum sizi sonunda.
Bak G-Man, senin işini bitiririm ya, haberin olsun. Al bakalım, al sana. İşte bu, işte bu. Bu ne arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor.
<laughs>
Oğlum deli misin sen? Çekil, ben onunla icabına bakarım.
Tamam çekiliyorum.
Öyle bakalım G-Man, seni tahtalı köye göndermemi mi istiyorsun?
Sen beni tahtalı köye göndereceksin he? <laughs>
Ben Ultimate TV benim, senin işini bitiririm he.
Bitir de göreyim.
Al bakalım, al şunu, şunu da al, şunu da.
<laughs> Hiçbiri işlemiyor ki. İşlemiyor ki. <laughs>
Çocuklar uzaklaşın buradan. Uzaklaşın.
Ne oldu abi, niye uzaklaşalım?
Uzaklaşın dedim size.
Şimdi sıra bende.
Hayır. Aa, hayır. Hayır olamaz.
Hayır, olamaz.
<laughs> Böyle işini bitiririm işte.
Olamaz. Ultimate Titan TV Man, iyi misin? Oh be, televizyona bir şey olmamış, çok şükür çalışıyor. Tarık başlarım televizyonda. Ultimate Titan TV Man.
<coughs> İntikamım alın arkadaşlar. Her şey buraya kadarmış. <coughs>
Hayır, bizimle kal. Bizimle kal Ultimate Titan TV Man lütfen.
Elveda.
Olamaz. <laughs> Olamaz. Olamaz arkadaşlar harbiden. Olamaz ferited ailesi, şuna bakın. Ultimate Titan TV Man'i kaybettik. Çok iyi birisiydi. Çok iyi bir adamdı. Tarık televizyonun açık kalmış. <gasps> Tamam sağ ol söylediğin için. Pili bitmezsin kapatayım. Heh, şimdi kapandı Tarık işte. Seni çok özleyeceğiz Ultimate Titan TV Man ve merak etme intikamını alacağım.
<laughs> Buldum seni sonunda Titan Radyo Kafa. İşini bitireceğim.
Aha, sen benim işimi bitireceksin. Oğlum sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum tabii. Al bakalım.
Aha, İnanamıyorum abi ya. Gerçekten gücüm bu kadar mı yani? Eziksin yani bu kadar. Eziksin demek ki bu kadar. Bu ne ya? Hiçbir şey olmuyor bile.
Ha?
Kaçma, gel buraya, işim bitti.
Aa, olamaz, tamam pes ediyorum.
Aynen, pes edemezsin öyle. Kaçamazsın gel buraya. Kaçamazsın gel buraya.
Olamaz. Aa!
İşte bu ferited ailesi, bakın nasıl işi bitirdim gördünüz mü? Ana geliştim. Abi şuna bakın. Ultimate Titan arkadaşlar radyo kafa oldum. Ultimate Titan radyo kafa, yeni silahlarıma bakın abi. Elime bakın abi arkadaşlar, elim de çok garip. Of of of, silahlara bak. Baksanıza ne oldu bana. Artık aşırı güçlü bir radyo kafayım.
Vay be, çok gelişmişsin.
Aga çok güçlü olmuşsun. Evet oğlum baksanıza harbi süpermiş şu anda. Abi şuna bakın ya, süper.
<laughs> Şimdi sıra sende.
Acı ben 4-0. Ben de seni bekliyordum kardeşim. İşini bitirmek için tabii ki de. Oo, olamaz G-Man. Korkmayın korkmayın abi, korkmayın.
<laughs> Al bakalım.
He, gücün onlara yetiyor he. Gücün anca ona yapıyor. Hadi bana yapsın, sıksana o roketi, göstereyim sana gününü.
<laughs> Al bakalım. Hı? Bu ne ya? Hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Bu ne ya? Roketleri çok güçsüzmüş gerçekten. Noob'sun sen, noob'sun G-Man. Şimdi sıra bende G-Man. Şimdi sıra bende. Al bakalım.
Aa, tamam, tamam, pardon, pardon, pardon.
Al bakalım, al bakalım. Kaçamazsın G-Man. Kaçamazsın, işim bitti.
Aa!
Kaçamazsın, işin bitti. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin G-Man. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin G-Man. Kaçamazsın.
Aa, pardon, kusura bakma. Özür dilerim. Aa!
İşte bu Ferit ailesi be. İşte bu be. Ultimate Titan TV Man'in intikamını aldım. <gasps> Bu ses de ne arkadaşlar? Aa!